Hazırlanmak için ne yapalım peki?
Şimdi değişik değişikler. Bir tanesi size. Rakiplerinizden bir tanesini, iki tanesini tanıtayım. Konuşmadan önce konuşuyordum. Bir yerde üniversite davet etti. Üniversitede konuşma yapıp, üniversite değil, üniversitenin bir toplantı yeri ayarlamış. Şu şeydeki Sabancı Müzesi'ne ayarlamış. Orada bir yerde konuşma yapıyorum. Arada biri geldi, bir çocuk geldi. Çocuk diyorum, çocuk geldi.
Kaç yaşında?
Söyleyeceğim. Çocuk geldi. Size bir şey sorabilir miyim dedi. Olur. Yanına başka biri geldi. Sosyal ortamdan biraz rahatsız, büyük biri geldi. Sonra sorayım diyor, sen kal dedim. Siz biraz gelin dedim. Rahatsız oldu çocuk. Kaç yaşındasın sen dedim. 12. Peki. Nasıl geldin buraya? İşte babamla balık avlayanları seyretmek için sahilde yürüyordum dedi. Şey gördüm, afişi gördüm gelecekle ilgili. Ondan sonra ikna ettim, girdik dedi. Peki. Ne istiyorsun dedim. Şimdi dedi, bir yorumum var. Şu dedi, otonom araçlara geçerken dedi sanki dedi bir arayüzmüş gibi gösterilen dedi. Yalnız kelimeler öyle. Arayüzmüş gibi gösterilen hibrit araçlar ve onun üzerindeki elektrikli araçlar arayüz olmaları bugünkü enerji yaratımımız ve kullanımımızı düşündüğünüzde biraz karmaşa, biraz ikilem yaratmıyor mu?
Böyle bir soru.
Neden? Çünkü biliyorsunuz dedi, doğal gaz üretimimizin dedi %67'sini, elektrik üretimimizin dedi %67'sini doğal gazla karşılıyoruz. Bu dedi subsoil için dedi pek anlamlı bir şey olmuyor dedi. Toprak altı, işte petrol şey yok etmek için. Öte yandan dedi güneş tarlaları dedi, güneş tarlalarının dedi ömürleri dedi üzerindeki lityum pillerden dolayı dedi, ikinci nesil olsa bile. Şöyle bir sorun var dedi, kullanıldıkları toprağı dedi, altındaki toprağı dedi öldürüyorlar dedi. Alışverişten dedi sorun dedi. Onun için dedi, şimdi dedi metrekareler o kadar önemli değil ama sadece buna dönerse dedi, ileriki dönemde dedi kuraklıkları da düşünürseniz dedi ve de toprağın kullanımının verimsizliğini de düşünürseniz dedi. Bu da zarar.
Sağlam fütürist bir şeyle gelmiş.
Onun yerine dedi, çözüm ne? Var olan dedi, potansiyel enerjileri dedi, insanlarda, hayvanlarda, her yerde ama şey söylemiyorum dedi, bu foseptikleri falan filan söylemiyorum dedi. Var olanlar dedi, kinetik enerjiye çevirebilmek için ciddi altyapılar üretemez miyiz? 12 yaşında.
Rakip.
Ben hiç hazır değilim yani.
16 yaşında bir çocukla tanıştım. 9 tane şirketi var. 5 şirketi Silikon Vadisi'nde. Ve bu arada da sanırım 11 ya da 12 tane şirket batırmış.
16 yaşında. Sağlam bir ebeveyni var herhalde onunla birlikte.
Olabilir.
18 öncesi.
Olabilir.
<laughs> Konsantre sağlamış.
Evde sağlam bir kadın ve büyük bir olasılıkla.
Evet, sağlam.
Ha, vardır. Ama şöyle, düşünme sistemi de farklı.
Hı.
Öylesine değil. Birkaç kişiyiz. Biri dedi ki, sen dedi, peki dedi, büyüyünce de hangi üniversitenin hangi dalına gideceksin dedi. Abi dedi, ben daha çocuğum ya dedi. Nereden bileyim dedi. Gider miyim, gitmez miyim, ne yapayım dedi. Daha çocuğum dedi. Bilmiyorum dedi. Peki dedim, peki nasıl bütün bunların peşinde koşuyorsun ve gerçekten yapmak istediğin nedir dedim. Gerçekten yapmak istediğim değil dedi, yapmak istemediğimi söyledim. Ben dedi bir şirket kurduğum zaman dedi, o başı belaya girdiği zaman dedi ve problemler tavana çıktığı zaman dedi, en zevk aldığım bölüm dedi. Asıl korkum dedi, bu şirketlerden bir tanesi dedi, çok başarılı olur sonsuza kadar dedi, ben de onun kölesi olurum. Şimdi bunlar tamamen bizim düşünme sistemimizin, alıştığımız eğitim sisteminin, başarı başarısızlığın, kazanım kayıpların tam tersine oluşan, yani bunlardan çok vardır daha. Ben iki tanesi örnek, en çarpıcı iki tanesi örnekten bahsediyorum. Çok farklı. Ha biz ne yapacağız şimdi değil mi? Gelelim sorunun gerisine. Biz ne yapacağız? Vallahi şey yok. Hazır reçete yok.